E-ticaret sohbetlerinde aylardan Mart İstanbul'dayız ve Armine'den sevgili Uğur Akbıyık yanımızda. Uğur'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaçıncı etkinlik bu? Bayağı oldu değil mi?
Yani oldu, bayağı oldu.
Online, offline vesaire.
Evet, evet.
İlk ağırladığım dostlarımdan bir tanesisin sen bu e-ticaret sohbetlerinde.
Teşekkür ederim.
Nasıl?
Ne zaman zaten gerçekleşse ben seve seve katılım gösteriyorum.
Ne kadar güzel. Harikasın. Şimdi Armine'den bahsedeceğiz ama Armine'ye girmeden önce şu e-ihracattan başlayalım.
Evet. Evet.
Çünkü bu e-ihracatın E'si yokken sen o zaman yani 4-5 sene önce farklı farklı şirketlerde e-ihracatla alakalı çok çalışmalar yapıyordun.
Evet.
Ve yani gelinen noktayı nasıl görüyorsun? Onu sorayım. Yani Türkiye'nin e-ihracat şeyini.
Yani son dönemde özellikle pandemiden sonra çok bildiğiniz üzere oldukça önem arz etti artık. Dövizle ticaret yapmanın önemi daha da arttı. Firmalarda bir bilinç durumu da artık artmaya başladı. Bir artış var ama tabii ki beklenen seviyede değil. Potansiyeli çok yüksek. Özellikle konumu itibariyle, ürettiğimiz ürünler itibariyle oldukça potansiyeli yüksek bir coğrafyadayız. Biz Armine tarafında mikro ihracat süreçlerini zaten uzunca bir süredir gerçekleştiriyorduk. Online tarafta işte pazar yerleriyle olan süreçlerimizi hızlıca başlattık. Global pazar yerleriyle. Her ne kadar Türkiye'de bir marka olsanız da yurt dışına çıktığınız zaman mutlaka oranın büyük dev bir pazar yeriyle olmanız gerekiyor.
Doğru.
O süreçlerimizi başlattık. Güzel de hızlı da ilerledi. Sadece şöyle bir durum söz konusu. Şunu tespit ettik. Global pazar yerleri özellikle Zalando gibi tam belli bir kitleye odaklanmış Amazon'dan ziyade marka markalara çok bakıyor. Yani Türkiye'de markalaşmış, belli bir perakende hacmine ulaşmış, mağazacılığı iyi yapan markalara çok kolay ulaşıyor. Ben daha önceki tecrübemde biliyorsun, daha önceki çalıştığım yerde bunun ceremesini biraz çekerken burada açıkçası yani Christmas döneminde onay aldık, öyle söyleyeyim yani.
Abi süper.
Evet, o kadar o imkansız süreçte onay geldi.
Bilinen bir marka olunca hemen gel, hemen gel başla.
Evet, doğru. Evet, Türkiye'de bir, tabii hemen dediler. Yani bir de şöyle bir gerçek de var. İşte Zalando almıyor, işte o reddediyor. Değil, markaya bakıyorlar.
Markaya bakıyorum.
Marka ise Christmas'ta da onaylıyorlar. Böyle bir durum var.
Buradan çıkan alt sonuç, markalaşmak çok değerli. Markanıza yatırım yapın, para harcayın, zaman harcayın, enerjinizi verin. Çünkü marka olmadan çok ilerleyemiyoruz. 2024 senesi iç piyasa nasıl ve beklentiler ne? Oradan da biraz.
2024 açıkçası Armine özelinde oldukça iyi başladı Ocak ayı. Biz mağazalaşma tarafında da atılımlarımızı gerçekleştirdik.
Ne güzel.
63 mağazamız oldu.
Oo, bayağı iyi.
Bunun haricinde şimdi yeni bir mağazamızı da İstanbul'un en popüler yerlerinden bir tanesinde açma üzerine bir çalışmalarımız devam ediyor. E-ticaret tarafında da aynı şekilde büyüme devam etti. İlginçtir. Ocak ayı Kasım ayını geçen bir ivme gösterdi.
Ne güzel.
Dolayısıyla biz özellikle bu son dönemdeki yaptığımız mikro ihracat çalışmalarıyla birlikte 2024'ü bir önceki senenin LFL'ine baktığımızda yaklaşık bir %200'lük büyümeyle kapatacağımızı öngörüyoruz. Ama Armine'de şöyle bir gerçek de var sevgili Murat. Perakendeki payımız bizim %40.
E-ticaretin payı gerçekten korkunç bir noktada, çok iyi bir noktada.
Doğru. Doğru.
Onun da meyvesini yiyoruz.
Şimdi senin gözlerin parladı. İstanbul'daki açılacak dükkan çok güzel falan. O şu anda gizli herhalde.
Gizli, evet, anlaşmalar devam ediyor.
Ya bana sonra sormayın yani neredeydi falan diye, ben de bilmiyorum. Gizli. Ne zaman açacaksınız?
Muhtemelen ikinci çeyreğin sonuna doğru açmış oluruz.
Zorluklardan da kısaca bahsedelim mi? Yani ne zorluklar var sektörde? Sen bir de sektörde en eskilerden bir tanesisin. Yani iade diyen var. İşte sosyal medya reklamlarının artık algoritma değişikliği diyen var. Lojistik son dönemde çok pahalandı diyen var. Sen ne görüyorsun? Ana 3 tane şey desem ne dersin? Zorluk.
Yani şimdi birincisi bütçe yönetimi en başta belirlenmesi doğru yapıldığı zaman kesinlikle hani bunu sadece pazar yerinde satış yapan, internet sitesi olmayan bir üretici bile bunu çok rahat bir şekilde gerçekleştirebilir. Yani işte orası ama şu kadar komisyon oluyor diye bir şey yok. Yani bütçe yönetimini doğru yaptığınız zaman, doğru fiyatı belirlediğinizde çok rahat bir şekilde bu ticaretinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani bir büyücü değiliz. Yani tutarı doğru belirlemek gerekiyor. Birime bakılması gerekiyor. Yani örneğin yurt dışı örneğinde burada 800 birime sattığımız ürünü orada 4500 birime satabiliyoruz. Birim farkına odaklanmamız gerekiyor.
Muazzam.
Yani burada da işte büyük bazı marketplace'lerin nasıl patır patır Türkiye'den çıktığını ya da iflas ederek battığının hikayelerini hepimiz çok iyi biliyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla bunların hepsinin altında yatan ana gerçek de bütçe yönetimi. Yani doğru ürünü doğru fiyatla çıkmak. Tamamen bu.
Bütçe 1.
Bütçe bir.
2 ne olur?
İki, tabii ki lojistik konusu. Lojistik konusu çok önemli. Birincisi
Hep mi önemliydi yoksa bu pandemi sonrası mı daha önemli oldu?
pandemi sonrası tabii bu alternatif taşıma metotları çıktı. Alternatif teslimat yöntemleri çıktı. Özellikle işte büyük oligopollerin satın alınmasıyla beraber yeni alternatif taşıma metotları çıktı. Geleneksel kargoların karşısına yeni çıkan oyuncular çıktı. Dolayısıyla lojistik tarafında çeşitlendirmeyen firmalar ne yazık ki çok tercih edilen bir noktaya gelmedi.
Evet.
Yani her şeyi birden fazla üretiyoruz, değil mi? Bir tişört yapıyoruz ama birden fazla modelini yapabiliyoruz. Ödeme sistemine geliyoruz. Birden fazla ödeme yöntemimiz var. Ama standart kargoyu koyuyoruz, geçiyoruz. Belki ben şey alacağım, yani ekspres almak istiyorum. Yani ücretini ödeyeceğim. Aynı gün almak istiyorum. Firmaların bunu hizmeti olmasına rağmen markalar bunu bir türlü hizmet olarak sunmuyor. Yani aslında entegrasyon da var.
Doğru.
Bir türlü bunu koymuyoruz. Bugün AliExpress'in 11-11'deki o müthiş 100 küsür milyar dolarlık cirosunu sadece 2 günde yapıyor olmasının en temellerinden bir tanesi.
İnanılmaz bir şey.
Yani tabii evet, yani 4 tane taşıma metodu var.
Sistemin tıkır tıkır işliyor olması.
İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben beklerim, ücret ödemem derseniz 40 gün. Bu arada 41. günde iade eder ücretini. O kadar sistemli. Hızlı gelsin diyorsanız 10 dolar verirsiniz. Bunu koymak aslında önemli.
İki bu.
Evet, iki bu.
Üçe ne söylersin?
Yani üçte de tabii ürün, doğru ürünü seçmek.
Doğru ürün.
Doğru ürün. Yani 100 puanlık soru. Hangi ürünü satmalıyım? Zaten bunu biliyor olsak, değil mi? <laughs> Yani herkes biliyor olsa.
Bana da çok soruyorsunuz, sormayın artık.
Evet.
Demek ki herkes soruyormuş.
Evet, yani herkes bunu soruyor.
Soruyormuş yani.
Yani ben sadece şöyle söyleyebilirim. Yani neye odaklanmamalıyızı söyleyebilirim. Yani uzun süre tekstil perakendesinde yer aldım. Yani az önce senin de söylediğin gibi iade bu işin ne yazık ki oldukça büyük bir belası durumda. Ama sadece iade deyip de kaçmak gerekmiyor. Biz Armine'de şöyle bir şey yapıyoruz. Yani eğer bir beden büyük diye iade ediyorsa o ürünün içerisine bir özellik koyuyoruz. Bir beden küçüğünü al diyoruz. Ya da bazı özellikler var biliyorsunuz. Yurt dışında zaten bu kullanılan fit analitik gibi uygulamalar Türkiye'de de artık yaygınlaşmaya başladı. Bedenimi tanı diye özellikler var. Yani bunu koyduğunuz zaman zaten hani beden konusundaki o iade sebebini düşürmüş oluyorsunuz.
Düşünmüş oluyoruz.
İadeyi de çözdüğünüz zaman tekstil yapıyorsanız iade en büyük problem.
Teknoloji.
Ona doğru ürünü seçmeniz lazım. Yani iadesi gelmeyecek bir ürün koymanız lazım.
Doğru ürün çok çok değerli. Bir de tabii ki kırılmayacak, <laughs> kargoda hasar görmeyecek ya da minimum hasar görecek ürün seçimi çok çok değerli.
<laughs> Evet, tabii.
Uğur, yine döktürdün. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.